Esselamu Aleyküm. Türkiye'nin gerçekten birçok problemi var. Bunlardan başı da ahlak problemi. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan çıplaklık, başıboşluk, duyarsızlık, ondan sonra vurdum duymazlık, sadece kendini düşünme ve bencillik gibi birçok huy ne yazık ki bizim ülke insanlarımız üzerinde olmaya başladı. Bu da çok üzücü ve birçok bilgenin de gelecekten ilgili kaygılarını arttırıyor. Çünkü şu anki toplumun ahlakı, edebi ve çizgisiyle gelecek kurulmak ya da ülkeyi muzaffer eyleyecek durumu yok. Bir de insanların nefsini şeytan pompalar. İnsanların nefsini şeytan pompalar. Yani ne der? Azdırır. Azdırır. Aynı bu insanların nefsini azdıran artık kanunlar da çıkmaya başladı. Ve bu nefislerle baş edilmeyecek hale geldi. Allah hepimize muhafaza eylesin. Şimdi eğitim ailede verilir. Yani sen ufakken bir çocuğuna, hele kız çocuğunda dahil, erkek çocuğunda dahil, yanında sigara içersen, yanında küfredersen, yanında bir anne olarak kılığına, kıyafetine dikkat etmezsen, bir baba olarak ahlaklı olmazsan, erkek çocuğunun yanında ona kötü davranırsan, anne, karına, çocuklarına kötü davranırsan, ondan sonra yanında sigara içersen, alkol içersen, küfredersen, çocuklar da ona göre büyüyorlar. Yani aslında ailelerden başlayan bir eğitim sistemini yaymak lazım. Şimdi futbolda bana kızıyorlar. Yani futbolu biz tasvir etmiyoruz, dervişlerimize bırakın sakın izlemeyin diyoruz. Neden? Futbol bir gün bizim bir dergahımız vardı, zikir yeri, zikir yaptığımız ev vardı. Karşısında da futbol izlenilebilen bir kafeterya vardı. İnan ki envai çeşit küfürleri ben orada duydum. Yani delikanlılık hayatında duymadığım küfürleri ben orada duydum. Şimdi böyle bir ortamda bir erkek çocuğu yetiştirse ne olacak? İşte herkesin dilindeki küfürler olmaya başlayacak. Çok affedersiniz. Onu yapayım, bunu yapayım. Her iki kelimesinden biri küfür olan, üç kelimesinden biri küfür olan bir toplum haline geldik.
Allah kızı da erkeği de fark etmiyor. Kızı da yapamayacağı şeyi küfrediyor. Erkek de üç kelimesinden birinde küfrediyor. Bunlar hep o aile bireylerinin, toplumların sebebi. Eskiden mahallelerde ahlaklı ve edepli insanlar çok olurdu ve bunların eğitimleri de olurdu. Biz bunlara mahalle abisi, annesi, nenesi, teyzesi derdik. Ne yazık ki böyle büyüklerimizi de kaybettik. Olanları da kanunlarla korkutur hale geldik. Artık kimseye bir şey diyemiyorlar. Kimseye bir şey diyemez hale geliyorlar. Mesela bir örnek vereyim. Şimdi baba eğitim, şimdi bazen adamlara kızıyoruz. Diyoruz ki ya bir kadınını ve kızını nasıl kıskanmazsın? Sen nasıl bir deyüssün diyoruz yani, değil mi? Ama bazen de başka yönden bakıyoruz. Adam belki karısını kızını kıskanıyor ama karısına dese ki bunu giyinme, feminizm yapıyor. Sen benim giyinme karışamazsın. Hatta ve hatta erkekliğini rencide edecek kelimeler söylüyor. Bizim bir arkadaşımız derdi bir şey efendi. Kanunlarla erkekleri madam yaptılar diye. Sonra adam olsa ki bir kış dese bu kadına hemen onu şikayet ediyor. Evden uzaklaştırma alıyor, evden attırıyor. Hapse attırıyor. Adam karısına şöyle giyinme bilen diyemiyor. Sonra kızına bazı gardiyan arkadaşlarımız var, anlatıyor. Sadece kızına ve çocuğuna onu babasına hakaret ettiği için, bir tokat attığı için 8,5-9 aydır hapiste yatanlar varmış. Kızına şöyle giyinmediği zaman sen bana karışamazsın, ben özgür bireyim. Onu yapamazsın diyor. Eğer azıcık bir şey yapsa babam beni taciz etti diyor. 6 yıl, 7 yıl hapiste yatırıyor adamı. Evi, barkı gidiyor, bir de namussuzlukla, şerefsizlikle suçlanıyor. Sonra bir mahallenin abisi bir gence ya da bir kızı böyle, burada var, burada görüyoruz. Herkes şahit. 14-15 yaşındaki kızlarla erkekler ne haller yapıyorlar yani. Ne haller içerisindeler. Yani aynı karı koca gibi sokakta yaşıyorlar. Daha 14-15 yaşındalar. Siz ne yapıyorsunuz dediği zaman sana ne diyor? Moruk diyor yani, affedersin. Sana ne diyor? Bir tane tokat vursan önce babası geliyor, ahlak yok, anası geliyor, ahlak yok diyor, sen benim çocuğuma karışamazsın, özgür birey. Her şeyi yapabilir. Ama bazen de anne babası laf söyleyemiyor. Sen bir tane vurduğun zaman ya da sen onun cevabını verdiğin zaman valla bir şikayet ettikleri zaman 2 yıl, 3 yıl hapiste yatıyorsun. Eskiden böyle bir şey yoktu. Eskiden mahallede herkes nasıl yaşanılacağını, nasıl oturulacağını, nasıl kalkınacağını çok iyi bilirdi. Ve kanunlar, devlet sistemi, devletin kanun uygulayıcıları, polisi, zaten artık polisler de insanlara bir şey yapamıyor.
savcısı, hakimi böyle kararları verebilme yetkisi içerisindeydi ve hoş görülürdü. Neden? Çünkü hani bizim askeriyede bir devrecilik usulü vardır. Yani komutanlar bazen devreciliğe müsaade eder. Herkes 3 ay çöp temizler. Alt devresi gelince ona devreder ama herkes o 3 ay çöpü temizlemiş, düzenli bir şekilde temizlemiş olur. Otokontrol sisteminde herkes birbirini kontrol eder. Zulüm olmamak şartıyla ama bir düzen oluşurdu. Mahalle baskısı da aslında bu düzeni oluşturan bir haldi. Nenelerimiz, teyzelerimiz kızlara nasıl giyinileceğini, nasıl yaşanacağını söyler. Abilerimiz, dayılarımız, büyüklerimiz de gençlere nasıl delikanlı olacağını öğretirdi. Bu mahalledeki kıza, bu mahalledeki kadına nasıl davranılacağını, büyüğüne, küçüğüne nasıl davranacağını öğretilirdi. Ya seve seve, ya seve seve öğretilirdi. Ama şimdi bunun da imkanı yok. Baba evladına dur diyemiyor. Koca karısına dur diyemiyor. Mahalledeki abi, amca, dede bir gence bir ahlakı terbiye öğretemiyor. Bu sefer de insanların nefisleri azıyor ve durdurak bilmiyor. İç çamaşırıyla sınava girenlerinden tut, 14-15 yaşında karı koca gibi sokağın ortasında yaşayanlara, sigara içenlere, içki içenlere, yaşlılara, sataşanlara, laf söyleyenlere, ondan sonra Ramazan-ı Şerif'te sokakta yiyenlere, içenlere, laf söyleyenlere, küfredenlere kadar insanlar oluşuyor. Artık devletimizin derini varsa derini, yükseği varsa yükseği, gerçekten bu devleti ve vatanı seven varsa bu kanunlara dur diyebilecek bir pozisyon oluşturması gerekiyor. Adam, kadın kocasından rahatsız oluyor, evden kovduruyor, dostuyla evde yaşıyor. Bunlar bak şahit olduğumuz şeyler. Biliyoruz, duyuyoruz. Ben insanların içerisindeyim. Ben öyle makamda, saltanatta oturan bir derviş, bir şeyh değilim. İnsanların içerisinde çalışıyorum, geçiniyorum, karnımı doyuruyorum. İnsanlar içerisinde normal bir hayat yaşıyorum. Korumam yok, bir şeyim yok. O kadar da tehdit olduğu halde devlet içinde de bizi çok seven yok, öyle destekçi yok ki bize bir destek olsun. Hani şey olsun. Hani ben normal bir vatandaşım ve birebir yaşıyorum. Ve kendimi o kadar çok korumaya çalışıyorum ki her yere kamera koymuşum ki iftiradan kurtulayım diye. Lakin insanlar içinde olduğumuz için söylüyoruz. Diyor ki adam beni karım diyor şikayet etti diyor. Evden kovuldu. Arkadaşı da diyor ki vallahi adam camide yatıyor. Kadın da diyor kızıyla beraber dostu evde kalıyor. Dostu evde kalıyor diyor. Beraber yaşıyorlar. Şimdi bu kanunların değişmesi lazım. Daha geçen gün burada bizim bir dervişimiz tır dönerken kurye motorcular gence dedi ki aman dedi geçme geçme dedi, tır senin altına alacak dedi. Kör noktadaydı.
O zaman dedi tır dedi dikkat edecek dedi böyle. Bastı gitti. Ben de bağırdım dedim laf çevirme. Laf çevirme dedim. Ondan sonra bir de döndü dövmeye beni böyle döndü. Dövmeye baktı ki olmayacak. Papuç sağlam geldi. Dedim sen niye laf çeviriyorsun? Adam senin iyiliğini istiyor. Öleceksin. Karın ağlayacak. Evladın ağlayacak. Anan ağlayacak. Ondan sonra abi ben laf çevirmek istemedim. Azıcık böyle şey güçsüz olsak adam bizi dövecek. Adamı koruduğumuz için, tırdan ezilmesin diye onu uyardığımız için kavga çıksa bir tane tokat vursak 8 ay hapiste yatacağız. Durum bu hale geldi. Allah'ın izniyle hani tamam deyusluk çoğaldı ama deyusluğun ortamını da oluşturan bu kanunlarla erkekleri, abileri, büyükleri madam yapanlar da daha büyük suçlu. Nefes alamıyoruz. Bir şey desen yandın, bir şey yapsan yandın. Uyaramıyoruz. Mahalle abisi kültürü kalktı. Büyük kültürü kalktı. Çünkü küçükler büyüklerden korkmuyor. Edepsizlik, ahlaksızlık kalktı. Aile doğuruyor, sokağa bırakıyor. Elbet bir duyarlı vatandaş bunları yetiştirmek istiyor. Yetiştirmek isteyen de üzerine kanunlarla gidiliyor. O yüzden iş yerlerimizde kamera, arabalarımızda kamera, minibüsümüzde kamera, her yere kamera koymuşuz ki kendimizi kurtaralım diye. Artık duyarlı vatandaşların, bu devletin içerisinde de duyarlı insanlar varsa, siyasetçilerin içerisinde varsa, gerçekten vatanını, insanı, ahlakı, dinini seviyorsa, geleceğini kurtarmak istiyorsa şu kanunlara bir dur densin. Bu kanunların bir an önce değişmesi lazım ki ahlaklı bir nesil yetiştirebilmemiz için. Yoksa iç çamaşırla da gezenini görürsün. 14 yaşında fuhuş yapanı da görürsün. Hiç uyaramazsın. Annesini, babasını dinlemeyen çocuğu da görürsün. Kocasını evden attıran kadın da görürsün. Ondan sonra da kadın cinayetleri dediğiniz birçok şeyi de daha fazlasını görürsünüz. Allah muhafaza diyorum. İnşallah bu kanunlar bir an önce değişsin. İnşallah değişsin, inşallah değişsin.